Bu kırk küsür, Ayasofya elli küsür metre. Yerden yüksekliği kubbenin. Bunun yirmi dört metre çapında kubbesi var. Ayasofya'nın otuz bir buçuk metre mesela. Aslında Ayasofya daha görkemli ama görüntü olarak ve yüzde yüz İslam mimarisiyle yapılmış olması da önemli buranın. İşte bu bakımdan hani amacına ulaşmış diyebiliriz padişah. Tam karşısına inşa etmiş bu yapıyı. Şimdi baktığımızda mimarı Sedefkar Mehmet Ağa'dır. Aslında Sinan ekolünden gelir. Sinan'ın öğrencisidir. Sinan'ın inşaatlarına katılmıştır usta olarak. Dolayısıyla ondan sonra da Sultanahmet'e baş mimarlık yapıyor bu dönemde. Tabii iki önemli camisini Sinan'ın esinleniyor. Mesela avlu tasarımı Süleymaniye Camii'ne gittiyseniz, gördüyseniz veya gidecekseniz burayı unutmayınız. Süleymaniye Camii'nin avlusuyla neredeyse